Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Benim adım Umut. Yanımız, yanımızda arkada, arkadaşlarımız var. Ali, birisi de Hatice. Evet, bugün ne yapıyoruz Ali Bey? Arkadaşlar benim benim olacak Hatice benim araba motorunu çökertti. Ha! <laughs> Ali, Hatice, sesleri biraz daha kısın.
Tamam. Hatice sesleri de.
Tamam.
Dur dur kısıyorum.
Hadi bakalım.
Lan dur ya.
Ben kısarım. Ay parmaklarımı yırttım.
Al.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Neredesin?
Neredesin Ali?
Ali neredesin? Ali.
Ah! Kim vurdu lan öyle şeyime? Heh, tamam. <laughs> Ya. Yarışacağım, benim araba tam bir
Gel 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 gel.
daha açık.
Oraya gel.
Ali, ben seni takip etsem olur mu?
Gel.
Neredesin? Ha, orası mı? Bura.
Çok öyle.
Bak Hatice. Arkadaşlar kuzenimin kusuruna bakmayın. Ayşe abi kızsana.
Ee. Umut haydi eyle ya. Nereye nereye bana niye çarpıyor?
Aa!
Hatice bak çok oluyor.
Ne yapıyorsun?
O gel baksana.
La.
Geri gidiyorum, geri gitmiyor bak.
Oğlum. E, egz,
Aha bak vites geri gidiyor.
egzoz gitti senin yüzünden Hatice.
La ver ver. Sen niye direksiyonla oynuyorsun ki? Direksiyonu zor oynarsın.
Ben başlatayım.
Direksiyona daha iyi.
Oyun buglanıyor senin internet gitmiş.
Sizi terk ediyorum ben. Hadi bay bay.
Tövbe estağfurullah.
Hı.
Tamam.
Benim olduğum yerde yarış biter.
Hadi ben korna çalıyorum.
Benim olduğum yerde bitiyor.
Bekle.
Hayır orası hayır. Sonuna kadar.
Hadi bakalım. üç, iki ve bir.
Bir. Ya dur ben geri vitesteymişim. Dur dur dur.
Ya.
Geri gel. Geri.
Lan fren. Oğlum benim fren psikopat ne yapacak? Öyle öyle duvara çakacak ki Allah.
Aralara falan gir. Tamam hadi.
Bir de iki.
Bir, iki, üç.
Oo!
Messi gibi Nikoli.
Oo!
Messi gibi gidiyor baba. Hoparlörü açtı basıyor baba. Ne oldu lan? Sen neredesin? Çok geride kaldın.
Anne!
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel çatılara çıkar. Hatice. Şimdi hırsız polis oynayacağız. Seni yakalarsak üzgünüz. Tamam mı?
Tamam ben Hatice'yi gördüm, gidiyorum peşine.
üç, iki, bir deyince yakalama operasyonu. üç. Ben de bir, sıfır.
Bir, bir. Hatice'yi gördüm ben önümde. Aha yuvarlan patlat.
Kız Hatice. Annemin ismi. Ananı. Arabam burada kaldı kim?
Bas bas gaza Hatice'ye bas gaza.
Ali yardım et. Ali yardım et.
Bak ben sana gelemem.
Tamam geliyorum ben. Kurtuldum.
Şok!
Neredesiniz? Ali neredesiniz? Ali.
Dışarıdayım. Aha Hatice'ye vurdum. Lan ne oluyor? Hatice'nin peşine gidiyorum. Bak sağa doğru geliyor. Git git bak ben git yerine. Aha önünde önünde.
Lan! Hatice senin yüzünden motorun anlamı kalmadı zaten.
Oha beni geçiyor. Beni yakalayacak.
Yeter lan!
Tam üstüme.
Tamam.
Üstümde şu an. Bak oradan çak bize. Aha bak oradayız.
Tamam.
Yakaladım.
Hatice nerede? Hatice senin
Ben de açayım hoparlörünü. Çek üstüne çek. Çek kızla böyle.
arkadaşlar, bizim arkadaşların psikopatlı.
Kaçıyor.
Bana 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 kız gönder.
Sen kaçıyorsun bizi gözükmüyor.
E, ben de görünüyor.
Aa.
Oğlum benim ya bak motor yüzünden, Hatice yüzünden motor. Lan ben de sen bak.
Hadi ben de sen var.
Arkadaş,
Sen baklandın ben de.
arkadaşlar
Bastı gidiyor.
Umudiye'yi görüyorum.
köyde
Umudiye'yi
Hadi!
Fatih'le ben de çok baklanıyorum.
Gördüm. Aa! Hatice.
Oo.
<laughs> Estağfurullah. Bismillah. Gel. Aa, Ali.
Hı.
Yardıma gel.
Kırmızı bayrak geliyor.
Nereye? Hatice'nin peşine mi? Hatice benim önümde. Annemin ismi. Geçirdim amına. Lan ne salladın be?
Ali.
Oh ya, hayat bana güzel geliyorum resmen şehir.
Ben şeyi kapatıyorum. Kamerayı kapatıyorum. Telefon acayip kasıyor. Arkadaşlar bizim işimiz çıktı. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi goodbye.